Bugün arkadaşlar sizinle birlikte e, Brawl Stars'ta hileler gösterecektim. Ve bu hile gerçekten çok muazzam bir hile. Bu hileyi herkes yapabilir. E, yapamam diyen ne bileyim abi ya, yalan söylüyordur. E, bu şu an yüzde yüz gerçek bir hile. E, bunu herkes yapabilir. Şimdi buna doğru zıpladığınızda olmadı. Pardon. Tekrar gösteriyorum. Buna doğru zıpladığınızda olmuyor. Çünkü arkadaşlar e, bu bir hile değil bu arada. Şimdilik hile değil ama şu anda oraya gittiğimde zıplayamadı. Çünkü gidecek başka bir yer yoktu arkadaşlar. Evet, bu bir hile ama işimize yaramayacak. Birazdan göstereceğim hile size işe yarayacak arkadaşlar ama orayı yani orada zıplamayı denemeyin. Şöyle bir Abi o ne lan öyle? Leon içimizden geçti. Şimdi göstereceğim taktik muazzam abi. Böyle bir taktik yok. Yani bu çok zevkli bir taktik. Harbiden çok zevkli bir taktik abi. Çok zevkli bir taktik. Şimdi ilk öncelikle ulti kasmamız gerekiyor. Bu sen bir gel canım benim, gel. Kızım benim gel. Gel sen parçam gel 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 şöyle bir öl abi sen ah be ulti kullanmayacaktık be. Gel şöyle gel gel gel. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Aa, bu Bibi var yukarıda. Bibi'ye uğraşmadan abi şöyle bir gidelim. Abi yapma be. Git işte. Git ne olur, git git git. Ha, abi hazır mısınız? Wow, no. Lan çok güzel lan. Vallahi çok güzel lan. Bir tane daha ulti kasacağım. Bir daha bineceğim. O ne lan öyle? Abi öldüm lan. Tekrar bu maçı gideyim Darryl'la tekrardan yapacağım. Hile part iki bu arada. Benden çok istemediniz açıkçası söyleyeyim. Ama ben dedim ki de çekin, belki o sevenler vardır diye. Ee, şimdi şöyle şöyle şöyle. Aa, bana ne kimse gelmiyor ya. Biraz silahşörcülük oynayalım. Allah, Leon var, Leon var. Leon'un içinden geçelim. Leoncuk hayırdır? Oğlum bak git kalem. Hayır.
Oo. Güzel hareketti benimki. Ölmek istemiyorum şu anda. Şu anda orada bir şey var. Yani ya şimdi gel bak, ulti kasacağım kardeşim, ulti. Biliyor musun ulti ne demek he? Bak git ya. Ayda bulaştık lan. Sağ ol kardeşim hadi. Benim işimi gördü artık bakayım. Nasıl? Ya bir git ya. Ya bir git ya. Allah, iki saatte bizi bırakmadın lan, git. Ay senin ben ana. Oh. Oh be. Şimdi ya bu geç kalmış bir şeydir ya. Neyse dur hemen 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 hemen. Hemen hemen yapalım abi. Hemen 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 hemen. Abi çok güzel be. Harbiden hemen de birinci olalım. Neredesin lan hıyar, bak ortaya geldim. Seni bekliyoruz. Hemen şurada gel. Gel senin burada. Hadi vururum seni. Bizim öyle bir şeklimiz var bizim. İşte bu. Ee, değer, diğer bir hile ise diğer bir hile ise Mortis'e, fakat bir Mortis'im olmadığı için maalesef ki ee, tekrar Darryl'a gireceğiz. Diğer şeyle onu yapacağız. Bakalım doğru muymuş? İzlediğim gibi var mı? Bakalım abi. İlk öncelikle yine ulti kasmamız gerekiyor. Darryl'ın ultisiyle çok şey var. Ya abi harbiden var yani. Ultiyle yalan yok diyemem. Yani yalan diyemem. Çok şey var. Ne yapıyorlar? Şu Darryl'ı şuraya çarpıyorlar abi. Ondan sonra bakmışlar Darryl'ı çarparak geliyor. Fakat Darryl oraya normalde çarpmıyor. Oo, öldük. Tamam ölmedik ya. Diyor ki bak diyorlar ki şuraya çarpıyormuş. Harbiden de çarptı. Harbiden de çarptı abi. Bu hile e, düşmanınıza fake attırabilir. Mesela şurada bir düşman olacak. Tamam. Siz tam ona giderken böyle geri çarptınız, sonra çat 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 çat. Anladın mı? Evet, bayağı güzel bir taktikmiş bu da. Siz sen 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 sen, sen şöyle bir gel aslanım. Bakayım, öldürdüm. Yani Darryl'da çok fazla hile var. Dediğim gibi Mortis'le de bir şeyimiz vardı. Fakat Mortis'imiz şu anda yok. Mortis ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi diğer şey e, yani diğer bir şey e, aa, şu an bir şey diyemiyorum abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Diğer bir şey e, hile ise şöyle. O doğru bir haritayı bulsam. Doğru harita nerede? Bu değil abi. Bu da değil. Bu da değil. Bir dakika mı? Bu da değil.
Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Harita kaldırıldı mı yoksa abi? Hayır de, aman deme, aman de. Lütfen. Yapma. Harita kaldırılmış. Evet, harita maalesef kaldırılmış. Evet, bu hileyi deneyemeyeceğiz çünkü harita maalesef kan, yani kalkmış. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, bu hile yalan oldu yani. Direkt e, harita yok. Evet, harita eski harita vardı ama şimdi harita yok. Ya, Mortis'te çok kolay bir şeyimiz vardı aslında. Burada deneyemiyoruz bunu ama yapacak bir şeyimiz yok. Diğer bir hilemiz ise bu hile gerçekten çok güzel bir hile. Ama çalışırsa hile, çünkü çalışmazsa çok üzülürüm. yedi dakika olmuş video aslında. Şimdi şöyle bir şey var. Benim çıkmayan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane karakterim var. Hmm, ne yapsak ya? Bir hile daha var. O çalışıyor mu ben de bilmiyorum. Şimdi, şimdi eğer bu gerçekse ciddiyim abi, mükemmel olacak. Şimdi bir Dynamike'a basıyor, bir Piper'a basıyor. Bir Dynamike'a basıyor, bir Piper'a basıyor. Yok abi, bu sahte. Bir Dynamike'da bir tane daha hilemiz var ama bu gerçek mi ben de bilmiyorum. Ben YouTube'da bir yabancı YouTuber'dan gördüm bunları. Aa, elmas kapmaca girmiştik ya. Sen ciddi misin? Neyse, bunda da birinci olalım bari şöyle. Ben burada böyle yargı dağıtırım aslan parçası. Sen hayırdır ha? Oo. Sen gerçekten benimle uğraşabileceğini sanıyor musun gerizekalı mısın sen ya? Hadi direkt abi şöyle fırlatayım. Yani şu ikisine birden şöyle bir... Aa, Allah Allah, neyse çekeyim hemen. Haritamızı bulalım. Bura olur mu? Burası olur olur, tamam, burası olur. Hemen oynayalım. Şimdi bunda çok güzel bir şey gerekiyor. Bunda arkadaşlar bir tane ultiniz gerekiyor. Ama ben Dynamike'ı ulti doldurmakta hiç usta değilim. Ama eğer doğru sanırım çok güzel olacak. Oo, ne yaptım lan ben öyle? Kaçtım lan harbi.
Sen ciddi misin abi? Oo! Abi ne yapıyorsun lan? Hadi şimdi benimle konuş hadi. Bakın abi bak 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 inşallah doğrudur abi hadi. Ah be yapma be. Aha ulti doldurdu. Ah sana. Oo. Neyse bari Dynamite'de oynayalım yani. Abi hepsini ben mi öldüreceğim ya Allah aşkınıza. Şöyle bir fırlatayım abi. İstersen güvenen, güvenen, güvenen. İstersen güvenen, güvenen. Evet öldük ama bu da yalanmış abi. Yarısı yalan yani. Bizim gibi olur da. Hemen söyleyeceğim aşağı şikayet edeceğim. Böyle olmaz. Yani gerçekten böyle olmaz. Hilemi doğru düzgün yapamadım videoda şu an ya. Bu ne ya? Kaç tane doğru çıktı abi, bu ne ya? Olmaz böyle abi. Mortis bir çıksaydı hile gerçekten muhteşem. Mortis'te bir hile var. Mister P'de bir hile var. Ee, bu ikisinde Mortis'te iki tane hile var. Ee, bayağı iyi şeyler var. Duvar geçidinden demiyorum. Aklıma bir şey geldi ama olur mu olmaz mı ben de bilmiyorum ama yani olmayacak, ben de biliyorum. Neyse boş verin. Daha fazla video istiyorsanız videoma like atın arkadaşlar. Videoma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.